Ertelemek de bizim bu yolda en büyük problemimiz abi. Şimdi adam namaza başlayacak, erteliyor. Öbürü bir kötü alışkanlığını bırakacak, erteliyor. Öbürü bunların hepsini halletmiş. Biraz daha Kur'an'la iştigal edeceğim. Biraz daha teheccüd kılacağım. Biraz daha anama babama güzel muhabbet ve saygı göstereceğim. O onu erteliyor. Herkes bir şeyi erteliyor. O yüzden erteleyen helak oldu diyor Resulullah Aleyhisselam. Ve cennet cehennem gibi bir mesele var, ortası yok. Az cennet, az cehennem diye bir kavram yok. Ya cennet ya cehennem. Gel tövbe et. Beraber şu yolu el ele verip bir yürüyelim. Allah diyelim hep beraber. Adam ne diyor genelde? Hele kardeşim şu halimi bir düzelteyim. Şu durumlar bir düzelsin. Şu kafamı bir toplayayım. Şu borçları işleri bir ayarlayayım. Ondan sonra bu yola gireyim. Oysa ne olması gerek? Halim düzelsin de tevbe edeyimden, tevbe edeyim de halim düzelsin şuuruna ulaşmadan bu kalp karanlığından kurtulmak söz konusu değildir abi. Halbuki Kur'an'ın ifadelerine baktım mı? Dünyasına maddi manevi bereket isteyen kim varsa Allah desin ya. Allah bez gayri heves, Allah yar gayri ağyar.